Allah razı olsun abi.
Birkaç oyun görüştüm bugün.
Arkadaşlar bir sürprizimiz var size. Başkan abi aracı oluyor. Eğer başkan abi bu sürprizi gerçekleştirirse şu anki takipçi sayısı 20 bin, 50 bin olacağına söz veriyorum. Eğer bunu yaparsa çok büyük bir sürprizi var bize. Abi üstü kapalı bir bahset, insanlar duysun. Bilal Kasap hoş geldin. Oo, neredesin sen be? Neredesin? Bir bahset abi üstü kapalı.
Arkadaşlar yeni filmimiz var. Çekimlerini de yaptığımız. Orada Onur oynayacak. Onur gerçekten birkaç TikTok fenomeni var. Onlar da oynayacak. Oktay Kaynarca abimiz var. Onun yanında vali rolü. Onur'un da yine belediye başkan. Teşekkürler Ahmet.
Bilal Kasap teşekkür ederim. Oktay Kaynarca'nın sağ koluyum.
Rolü.
Öyle mi abi?
Evet, evet. Onur çok güzel bir yayıncı. Çok profesyonel. Teşekkürler arkadaşlar.
Abi tanıyorlar beni. Teşekkür ederim. <laughs>
Ya şu
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
ne söyleyeceğim? Şu ilahiciye bir kız Öyküyü isteyelim. Ben erkek eviyim. Öyküyle konuştum.
Abi ben erkek eviyim abi.
50 kilo aldım.
Sen kız evi ol. Ben ne kız evi olacağım?
Yok yok. Ben
O evden çıkamaz o kız. Ben erkek eviyim abi. Hayır abi. Erkek evi benim.
kız evi,
Murti diye biri. Teşekkür ederim.
ben ilahici yanındayım.
Erkek evi benim abi.
Ya sen 50 kilo altın vereceksin mi?
Abi ben mahallenin godoşu muyum? O eve nasıl sahip çıkayım ben? Ben erkek eviyim ya. Erkeğim benim açılmamış erkeğin eviyim ben.
Ya şimdi istemeye ben gideceğim.
Ellenmemiş erkeği.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Oğuz teşekkür ederim.
Olmaz abi o iş. Murti diye biri.
Kızınız Öykü'yü oğlumuz Ali'ye isteyeceğiz.
O iş olmaz.
Ama tabii videoları çıkmış. Ben biraz kızdım kendisine. Ama onu
Ali'nin mi? Öykü'nün mü?
yok şeyin Ali'nin. Onu evlendirmemiz lazım. Durumu çok tehlikeli Onur.
Ben ona demiştim ki birinci olmak istiyorsan sana bir link atacağım.
Çok.
Onu izlersen her gün birinci olacaksın dedim. Şaka yaptım tabii ki. Bana 5 gündür abi link atmadın diye mesaj atıyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir tane link atacağım, görecek anasınınkini.
Ya bana
Of.
gece 2'de yazıyor, 3'te yazıyor, 4'te yazıyor, 5'te.
Evet abi çok mesaj atıyor.
Ya başkan abi ne yapacağız? Böyle mi, şöyle mi? Ya diyorum artık Ali 6'da aramış beni.
Evet abi ne yazık ki öyle bir huyu var. Şu an birinciliğe gidiyoruz. Son bir dakika kaldı.
Evet arkadaşlar lütfen istirham ediyorum. Benim dostlarım da var burada. Yargıç. Onu
Evet abi sıkışırsak sen oradan aslan at yedeke telefondan ya.
Onur birinci olun. Atabiliyor muyum? Atsam atabilir. Nasıl atacağım?
Atabiliyor musun? <laughs> Tarihe geçmek ister misin şu an tarihe canlı yayında?
Fake hesap.
Kim var? Aa,
Arkadaşlar tamam Marul'a gideceğiz. Dur bitiyor şu an.
zaten sen götürmüşsün sen. Almışsın. King Dede var.
Abi bana son saniye pusu atıyorlar. 30 saniye kaldı. O yüzden.
King, seni King Dede setimizde ağırlamak istiyorum. Sen bir kralsın. Onur'a da çok destek veriyorsun. Setimize misafir
Abi büyük buluşma gerçekleşecek mi?
gerçekleşecek. Şöyle
Canlı yayında söz veriyor musun?
söz veriyorum ama şöyle söyleyeyim. Video olarak canlı yayın istemedi.
Tamam video. Tamam okey.
Video olarak söz.
Abi 8 saniye kaldı. Bakayım pusu var mı? 5, 4, pusu var mı? Çok sevinmek istemiyorum erkenden. 1. Evet.
Yok, aldın, aldın.
Var mı? Var mı?
Ahmet Cansın. Ahmet teşekkür ederim Ahmet.
Başkan abi çok teşekkür ediyorum.
Ben de
Haberleşelim en kısa zamanda abi. Seviyoruz seni.
biz de seni çok seviyoruz. Kral, kız evisin, isteyeceğiz Ali'ye. Ben de erkek eviyim.
Tamam bunu konuşuruz. Bunu konuşuruz aramızda.
Tamam.
Hadi öpüyorum abi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi Rabia.